Kapasite kullanımı Ocak ayında bir artış gösterdi. sıfır nokta iki puanlık artışla yetmiş dört bölgesinin üzerine gelen bir rakamdan söz ediyoruz. Şimdi ekranı da ayarlamaya çalışıyoruz. Detaylar e, geldikçe benim de elime ben de paylaşmaya çalışacağım sizlerle. E, reel kesim güven endeksi üzerine sıfır nokta yedi puanlık azalış yüz üç seviyesinde şekillenen bir rakam. Burada da yetmiş dört nokta dört bu imalat sanayi kapasite kullanım oranı yetmiş dört nokta dört seviyesi ama mevsimsel etkinlerden arındırılmış da sıfır nokta üç puanlık azalış yetmiş dört nokta bir e, seviyesini almış. Şimdi bir yandan e, özellikle e, sabit sermaye yatırım harcaması, son üç aydaki toplam sipariş miktarı, genel gidişat, mamul mal stoğu ve gelecek üç aydaki toplam istihdama ilişkin değerlendirmeler endeksi artış yönünde etkiliyor ve azalış yönünde etkileyen tarafa bakıyorum. İhracat sipariş miktarı üç ay için, gelecek üç ay için. İşte gelecek üç ay için üretim hacmi, mevcut toplam sipariş miktarına ilişkin e, <clears throat> rakamlar e, bu reel kesim güven endeksinin detaylarını ele aldığımızda. İmalat sanayi üzerinde de <clears throat> bu paylaştığımız e, işte yetmiş dört nokta dört seviyesi e, <clears throat> arındırılmışta da yetmiş dört nokta bir seviyesinin şekillendiğini takip ediyoruz.